Deprem bölgesinden gelen acı haberler yüreğimizi dağlamaya devam etti. Vefat sayımız otuz beş bini, yaralı sayımız yüz bini geçti. Milyonlarca insanımız bölgeyi terk etme telaşı içinde. Başka şehirlerde ev arama gayretindeler. Yüreğimiz dağlanıyor. Acıyla kalkıyor, acıyla yatıyoruz. İşte böyle acıyla yüreğimizin dağlandığı bir günde bugün iki iktidar sahibinin konuşmalarını dinledik. Özellikle onların konuşmalarını bekledim bu açıklamayı yapmak için. Önce Bahçeli konuştu. Yine aynı öfkeli surat, yine aynı nefret dili, aynı tehditler. Oraya halkımıza yardım etmek için giden sivil toplum kuruluşlarını tehdit etti. Gönüllüleri tehdit etti. Sayın Bahçeli, bıktık sizin tehditlerinizden. Bıktık sizin öfkeli yüzünüzden. Milletimiz artık daha farklı bir siyaset bekliyor. Acı gününde dahi başkalarını tehdit eden bir siyasi lider yüzü görmek istemiyor. Ve nihayet Sayın Erdoğan'ın konuşması kabine toplantısı sonrasında yine aynı öfkeli dil. Her ikisi de milli birlik ve beraberlikten bahsetti. Ama konuşmalarında ve dillerinde ne milli özellik vardı ne beraberlik çağrısı. Sayın Erdoğan da tehdit etti. Not tutuyoruz dedi. Benim burada söyleyemeyeceğim nitelikte kelimelerle muhalefete yüklendi, yüklendi, yüklendi. Evet Sayın Erdoğan, biz de not tutuyoruz. Şu acılar geçsin, bu notları hep karşılıklı olarak paylaşacağız. Ve milletimiz karar verecek. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu. Sizden bugün iki mesaj bekledim aslında ben. Birisi üniversitelerle ilgili. Çok yanlış bir karar aldınız. Bu yanlış kararla ilgili dün üniversite rektörlerine, YÖK başkanına, YÖK üyelerine, Meclis Komisyon Başkanı'na, Milli Eğitim Bakanı'na ve sizin Cumhurbaşkanlığı Eğitim Politikaları Başkanı'na mektuplar yazdım. Yapmayın, etmeyin diye. Son yüz yıllık tarihimizde çok acı süreçler yaşadık. Ama mesela Trablusgarp Harbi'nden İstiklal Savaşı'nın bitene kadarki o uzun yıllarda üniversitelerimiz kapanmadı. Sakarya Savaşı devam ederken Mustafa Kemal Ankara'da Maarif Kongresi topladı. Şimdi de eğitime ara vermeyi düşünmeyin. Zaten pandemi dolayısıyla iki bin on dokuzda eğitime başlayan gençlerimiz bu sene mezun olacakken sekiz dönemin dört dönemini uzaktan eğitime geçirmiş olacaklar. Bu uygulamalı alanlarda özellikle telafisi mümkün olmayan bir boşluk doğuracak. Tekrar bu kararınızı gözden geçirin. Depremzedeleri barındıracak alternatif imkanlar bulunur. İkinci beklediğimiz mesaj ise sizin bir yıl süre talebinizle başlayan ve size yakın medya mensuplarının, gazetecilerin ve bazı siyasilerin teşvik etmesiyle tırmanan seçim spekülasyonları. Böyle bir acı dönemde seçimi erteleyerek bir müddet daha iktidarda kalma çabanız millete yapılabilecek en büyük zulümdür. Biz böyle acılı bir dönemde seçimi zihnimizden bile geçirmeyiz. Günü geldiğinde yapılır. Şimdi acıyı yaşamamız lazım. Ama siz ve sizin yakınızdakiler, siz dolaylı olarak sizin çevrenizdekiler doğrudan ifadelerle seçimin ertelenmesi senaryolarını gündeme getiriyorlar. Yapmayın.
Anayasal şartları çiğneyerek alacağınız her karar, Yüksek Seçim Kurulu'nu kullanarak yönlendireceğiniz her adım sivil bir darbe niteliği taşıyacaktır. Ve bu kararı alanlar millet vicdanına da mahkum olur. Şimdi işinize bakın. Bırakın seçimleri. Şu anda işinize bakın ve işinizi yapın. Milletin ihtiyaçlarını karşılayın. Milletin alandaki ızdırabına ortak olun. Aziz milletim, bugünkü iktidardakiler kısa dönemli hesaplar içinde depremi bile istismar etmeyi, bunun için demokrasiye sivil darbe yapmayı bile düşünebilirler. Ama biliniz ki biz buradayız. Hem devleti ayağa kaldıracağız, hem demokrasimizi ayakta tutacağız, hem de milletimiz üzerindeki bu kara bulutların dağılması için gece gündüz çalışacağız. Allah'a emanet olunuz.